Çift terapisti olarak ilişkilerle ilgili linç edileceğim fikirlerimi paylaşıyorum. Başlayalım. Eşimizle ve ilişkimizle ilgili şunları hissetmek çok doğal. Ayrılsak daha mı iyi olurdu? Keşke bekar olsaydım. Bu ilişkiyi sürdürmeye gerçekten değiyor mu? Birazcık sussa da kafamı dinleyebilsem. Acaba başka biriyle daha mı mutlu olurdum? Eski sevgilim bu konuda ondan daha iyiydi. İlk tanıştığımızda her şey daha güzeldi. Keşke birazcık yalnız kalsam. Üf, bu davranış beni çok utandırıyor. Eğer aklımızdan böyle şeyler geçtiğinde, of hakkında böyle şeyler düşündüğümü bilse çok üzülür diye düşünüp çok suçlu hissediyorsak veya eyvah galiba böyle şeyler düşünmem gerçekten çok kötü bir ilişkimiz olduğu anlamına geliyor diye düşünüp paniklemeye başlıyorsak derin bir nefes alıp sakinleşebiliriz. Çünkü eşimizle ve ilişkimizle ilgili bazen kötü, hatta kaba şeyler düşünmek oldukça normal. İnsanız, çeşit çeşit şey düşünüyoruz ve neyi düşünüp düşünmediğimizi de zaten kontrol edemiyoruz. Ayrıca zaten her düşüncemiz biriyle ilgili gerçekten ne düşündüğümüzü, ne hissettiğimizi yansıtmıyor, belirlemiyor. Kaldı ki düşünce suçu diye de bir şey yok. Ha, tabii bu şu anlamada gelmiyor. Her düşündüğümüzü sesli dile getirmemize gerek yok. Hemen bir disclaimer vereyim. Tabii ki ilişkimizle ilgili sadece bu tonda düşüncelerimiz varsa o zaman burada bir sorun olduğu anlamına geliyor olabilir. Ama eğer arada bir böyle şeyler aklımızdan geçiyorsa, ağırlıklı olarak bunları düşünmüyorsak o zaman kendimize bir rahat verebiliriz. Bu insani.